Hocalara geldiniz, hoş geldiniz sevgili arkadaşlar. Veci Hocam'la devam ediyoruz. Hocam yeni konumuz nedir?
Yeni konumuzda milli mücadele döneminde yayınlanan eserler, yani edebi eserler olabilir, sanat eserleri olabilir. Bunları göreceğiz bu videomuzda.
Haydi bakalım.
Evet bakalım şimdi milli mücadelenin sanata etkisi nasıl olmuştur? Şimdi bir sanat yapıtı ortaya çıktığı dönemin hem siyasal duruşunu hem toplumsal durumunu, duygu ve düşünce dünyasını yansıtan, bir araya getiren bir aslında olgular bütünüdür sanat. Kurtuluş Savaşı'nı destekleyen yazarlar vardı, şairler, gazeteciler vardı. Dolayısıyla bu milli mücadele anlayışının bu gelişip büyümesini, yaygınlaşmasını, oturmasını, toplumda oturmasını sağlayan kimselerdir yazarlar, şairler, gazeteciler. Ve bunların yaygınlaşmasında da çok önemli bir role sahipler. Halka ulaştırılmasında çok çok mühim bir göreve sahiplerdir arkadaşlar. O yüzden bu dönemde çıkan eserleri daha dikkatli okuyup bakmak ve ona o döneme ait, yani o dönemin gözüyle bakmak, o dönemi anlamlandırmamız açısından çok mühim, çok da elzemdir. Milli mücadele dönemini yaşayan ve yaşadıklarını eserlerine aktaran yazarların başında kim gelir? Halide Edip Adıvar, Yakup Kadri Karaosmanoğlu gibi yazarlarımız gelir. Buna biraz sonra da zaten değineceğiz detaylıca. Milli mücadele halk edebiyatında da oldukça yer bulmuş. Yerel halk kahramanlarının mücadelelerini anlatan anonim şiirler, anonim derken yani yazanı belli olmayan türküler, ağıtlar, maniler çok fazla vardır bu döneme ait.
Kimin yazdığı belli olmayan. Çanakkale türküsü mesela değil mi?
Evet, değil mi? Başka bunun gibi mesela maniler vardır, şiirlerimiz vardır.
Evet.
Resim ve heykelde de bunları çok fazla görebiliyoruz. Mesela bu alanlarda
Şahin böyle sırtında topu 250 kiloluk topu sırtında taşıyan
evet, Seyit Onbaşı heykeli vardır.
Seyit Onbaşı'nın hani mesela heykelinin yapılması gibi.
Evet, İbrahim Çallı, Halil Dikmen gibi sanatçıların yapıtları yine ön plana çıktı. Şimdi bir bakalım şiir alanında kimleri görüyoruz? Örnek verecek olursak tabii ki bu örnekler çoğaltılabilir arkadaşlar ama biz en bilinenlerinden şöyle bir göz atalım dedik. Fazıl Hüsnü Dağlarca'nın Üç Şehitler Destanı, Nazım Hikmet'in Kuvayi Milliye Destanı, Cahit Külebi'nin Atatürk Kurtuluş Savaşı'nda adlı eseri bu anlamda önemlidir. Resim alanında Ali Çelebi var, İbrahim Çallı var, Ruhi Arel var. Özellikle cepheye mermi taşıyan kadınları resmetmiştir. Cephe gerisinde duran insanları, o dönemin yapısını, toplum yapısını evet resmetmişlerdir kendileri.
Birlik bütünlüğünü.
Çok özel ve güzeldir. Dizi film alanına baktığımızda Ateşten Gömlek, Ankara Postası, Mustafa, Küçük Ağa, Kurtuluş, Esir Şehrin İnsanları şeklinde birçok dizi ve film yapıtına da konu olmuştur Milli Mücadele dönemi.
Edebiyata geliyorum. Turgut Özakman'ın Şu Çılgın Türkler adlı kitabı. Yine Falih Rıfkı Atay'ın Çankaya adlı eseri, Mithat Cemal Kuntay'ın Üç İstanbul'u, Kemal Tahir'in romanları, Tarık Buğra'nın romanları, birçok romanı zaten milli mücadeleyi konu almıştır. Ama işte bunlar arasında en bilinenleri Esir Şehrin İnsanları, Tarık Buğra'nın Küçük Ağası, Şevket Süreyya Aydemir'in Tek Adam adlı eseri de yine edebiyat alanında milli mücadeleyi yansıtan önemli eserdir. Son olarak baktığımızda Mustafa Kemal'in yazdığı Nutuk eseri çok önemli. 1919 ve 1927 yıllarını tüm ayrıntılarıyla ele almış, incelemiştir. O da çok çok önemli bir eserdir arkadaşlar diyoruz.
Diyoruz ve videomuzu sonlandırıyoruz.